Oyun olsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Söyleyemedim. Brawl Stars oynayacağız. Yanımda ablam, babam gelecek. Bir de Ömer var. Şu en gerideki Ems, bir de ablamın bir tane arkadaşı derken arkadaşlar kısmında.
Benim evet, Buster alıyorum ben. Bir tane daha maç kazanırsak benim bir tane görevim bitiyor. Sonra karakter alabileceğim.
Baba!
Herkese merhaba arkadaşlar. Geldim. Beni de alın oyuna.
Abla?
Evet.
Alsana babamı.
Geliyorum. Amca seni davet ettim.
Şimdi geldim. Evet. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Knockout 5'e 5 yapacağız. Biz 4 kişiyiz zaten. Bir kişi daha eklenecek ekibimize.
Yok, ben eklenmeyeceğim.
Eklenmeyecek mi? 4 mü olacağız?
5 kişiyiz.
5 kişiyiz.
5 kim?
Bir tane kız var.
Sen 5'sin mi?
Baba 5 kişiyiz.
Tamam da ekstradan bir kişi eklenmiyor mu? Biz dördümüz.
Yok. Yok.
Hayır, biz yanımızda var ya baba, saysana.
Baba biz 5 kişiyiz.
3 2.
Siz beni anlamadınız ki. Biz dördümüz aynı takımdayız. Bir kişi de tanımadığımız bir kişi gelecek de.
Evet. Hayır.
Kim gelecek?
Ya var ya şu an burada.
Ya bu abla tanımıyoruz yalnız.
Tanıyor musun o kızı?
Ama
Bence onu atalım.
Bunu boş ver.
Takımı kim kurdu atsın?
Benim oyun bug'a girdi baksanıza.
Tamam, atabiliyor musun takımları?
Ablam başka.
atmayacağım.
Ben hazırım.
Yine Gold'da oynuyoruz.
Ömer hadi. Babamın çünkü en sevdiği karakter.
Biliyorum.
Orada janısı falan var.
Allah taramalı karakter almış.
Ondan önerdim.
Amca
Benim kuralım daha iyi ondan. Öldürdüm.
ne ara öldü bir kişi. Ama bizde iki ölmüş.
Ben hazırım.
Ben öldürdüm.
Daha oyuna giremiyorum değil mi?
Onlardan.
Öbür tur girebiliyorsun.
Gelemiyorum.
He.
Ben de öldüm.
Bir tur daha var, iki tur yapıyor. İki tane tur kazanan kazanıyor.
Edgar beni öldürdü.
Ben geliyorum diye şey yaptım. Acele ettim ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, yenildim.
Tek kaldın Ömer.
Hep Tuana'nın yüzünden. Bütün moralimi alt üst etti.
Tek mi kaldım?
Evet hadi birebir.
O da tek kaldı. Vur Ömer.
Hadi Merpro. Yaparsın.
Vuruyorum olmuyor, vuruyorum olmuyor.
Yaparsın.
Yok yok Kurov.
Kaç.
Kurov dört şey çok. Ömer saklan. Kaç.
Yaparsın Ömer.
Hiç ateş etme Ömer, canın da olsun. Ateş edince dolmuyor.
Hadi Ömer yapabilirsin.
Onun canına bak, senin canına bak.
Ulti at.
Attım.
Ah!
Yok be. Yenildik arkadaşlar. Benim yüzümden yenildik arkadaşlar.
İlk tur.
Ben çok erken davrandım. Ekibimi yalnız bıraktım. Şimdi yeneceğiz ama.
Geri gelebiliyorsun diye mi öldün?
Evet.
Oy.
Anam Crow yargı attı.
Tek bir kişi öldü. Crow sadece atladı, bir kişiyi öldürebildi.
Benim canım çok az. Crow'dan intikamımı alacağım.
Ben öldürdüm.
Aldım.
Ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Bayağı bir sen öldürdün. Ama ultim bitmiş.
Baba gel saklanalım.
Orada ben yazıyordum.
Ultiyi nasıl dolduracağım?
Alırsın onu.
Aldım ama ben de.
Neyse sıkıntı yok.
Ben iki kişiyi de ben aldım.
Neredesiniz?
Sen Arabistan'daydın. Nasıl Crow'u öldürmüş?
Haha! Öldürdüm bak.
Ben nasıl bunları öldüreyim ya?
Edgar'ı öldürdüm.
Hadi yaparsın.
Evet.
Doğan hadi ikimiz birden.
Baba.
Yanında olur amca.
Ben öldürdüm. Demin öldürdüm bir kişiyi. Aha bir kişiyi daha öldürdüm.
Ben de öldürdüm işte.
Yapıyorum ben bu sporu ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın.
Öldür onu. Tamam.
Biter bu iş.
Evet ben çok iyi oynadım bu oyunu.
Evet, babam iki kişi öldürdü. Ben de iki kişi öldürdüm.
İki.
Hı?
Ben de iki.
Yok, sen bir öldürdün.
Arkadaşlar bayağı ilerlettim ben bu oyunu da. Bakma sürekli oynamadığım için.
Ben adamlara vuruyorum. Siz alıyorsunuz.
Ya Ömer, bende de aynısı oldu az önce. Ben Frank öldürecektim. Babam öldürdü. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ama her türlü kazanıyoruz.
Önemli olan o zaten ya. Kazanmak değil mi?
Bir de eğlenmek.
Evet.
Ah! Piper'ın uzaktan sert hızlı vurduğunu unutmuşum.
Hay. Ben
Amca ikimiz mi kaldık?
Hadi
öldü.
hadi diğerini de öldür.
Amca gelsene, benim ikimiz de var.
Geliyorum Merpro. Kaçıyor mu?
Öldürüyorum. Anam, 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 anam.
Baba.
Amca al onu.
Can doldurmasına izin verme.
Tamam ben de o rahat olun. Ya öldüremedim şunu ya.
O çok iyi karakter. Uzaktan atınca direkt ölüyor.
Sen niye hemen öldün?
Ben öldürdüm, sana gel dedim. Sonra beni öldürdün.
Geldim. Hadi hadi at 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 at.
Orada. Gördüm seni.
Valla alırsın ya.
Ay amca diyecektim.
Arkadaşlar
Yes!
Yes, yendim be.
Bravo baba.
babamın hesabıyla Talha oynuyor arkadaşlar.
Ben bu oyunu...
Şaka.
<laughs> Hadi bakalım, devam mı?
İki maç turda ben oynadım.
Kar yani.
5 kişi öldürmüşüm.
Ben de iki kişi. İki kişi mi? Üç kişiyi öldürmüş.
Yo abla ben oynamıyordum kesinlikle. Ne alaka ya?
Devam mı?
Ha.
Ne yapıyoruz?
Şaka şaka ya baba. Sen de hemen inandın.
Yok yok, bu oyuna devam mı?
Hı hı.
Ne alayım?
Arkadaşlar videolarımızı sonuna kadar izleyin. Sizleri çok seviyoruz. Biliyoruz sizleri seviyorsunuz. Her şey karşılıklı. Bir gün inşallah hep beraber birlikte oynayacağız bu oyunu. Yakında bir canlı yayın videosu çekmeyi düşünüyorum. Ama nasıl çekeceğimi bilemiyorum. Yardımcı olursanız biz de ona göre canlı yayın çekeriz.
Talha'nın ne alayım?
Al işte.
Al işte olmuyor.
Ender geldi. 2, 3, 4, 5. Hop. DP katlayıcılar diyor. Bu ne?
Yeter katlayı.
Ben hazırım.
Hadi.
Ya ne alacağımı seçemedim bir şey olmuyor.
Tek şu ikisi almış. Hadi ya.
Ömer.
Şey, Buster kal sen güzel oynuyor. Abla vermiyor ya, şunu at.
Lay lay lay.
En azından güzel oynuyor. Ya gelenler kötü oynarsa?
Evet. Dursun.
Ama hiç hazır vermiyor.
Of hadi ya.
Bu mu kaldı bir tek?
Evet. At.
Bu unutmuştur belki. Evet. Kim attı onu?
Ablam.
Ben atmadım.
İyi tamam, al başka birini at.
Kim attı?
Ömer attı.
Aynen aynen. Ben yapamadım bile.
Kendisi çıkmıştır.
Hadi kim geliyor?
Çünkü ama sen kendin atabiliyorsun.
Kendisi bir yere dokunmadım bile.
Atmadı.
Kendisi çıktı.
O zaman kendisi çıkmıştır.
Şimdi gelen kötü olsun da ben size söyleyeyim.
Ya kendisi çıktı.
Kim gelmiş?
Senden başka biri atamıyor zaten.
Bize kazandı bize.
Evet. Hadi, hadi.
Kendisi çıktı.
Ama doğru diyorsun. Çok itiraz ediyorsunuz ya. Ben öldüm.
Başka birini izlemiyorum. Kız sustu şuraya ya.
Sessiz olun, ezan okunuyor.
Kim Carl?
Ben.
Ha. Ablam sandım da. Ay öldüm.
Hadi 3'e 3. Kaldı 2 kişiye kaldınız.
2-2.
2-2.
Ah.
Evet. Bizde bir kişi kaldı.
Hadi Shelly.
Şeyi alamaz ki onu.
Alma şansı büyük ama.
Tabancası bile kötü onun.
Alması çok.
Nasıl oldu ya?
Ayıyı öldürdü.
Kesin alamayacak.
Bence de 2'ye tek çünkü.
Çok kötü oynuyor.
Aha. Biri
Biri gitti biri kaldı.
alacak bence ha. Bizi utandıracak. Oynuyor çünkü.
Alınca pusuyordu baba.
Az önceydi bak.
Ne kapta pusulmaz yani.
Alıyor galiba. Çünkü gaza girdi.
Alacak. Aha, aldı. Aldı evet, tur kazandık. Aferin kız. Kız mı erkek mi onu da bilmiyorsun gerçi.
Bana kız gibi geliyor.
Şöyle alan herkes kız mı oluyor?
Kaç oyun oynuyoruz bunda?
Ay bana gibi geliyor.
Öldü Dynamike zehirime.
Kaçtım, az kalsın ölüyordum.
Bizden kim öldü?
Şey.
Kız.
Ya kız mı erkek mi bilmiyor.
İşte Shelly diyelim. Shelly. Shelly.
Öl.
Aa! Brock zehirimden kaçtı ya.
Selam bra.
Ömer. Brock zehirimden zıplayarak kaçtı, yoksa ölüyordu.
Ya işte Brock çok sinir ediyor o zıplayınca.
Evet.
Beni de öldürdü Brock.
Babamla ben kaldım.
Benimkinden de zıpladı.
Ay.
Ama abla.
Ben öldüm.
Alırsın. Çok canım var.
66 bin mi?
Hı. Olursun bir de çok bayağı bir vuruyorsun.
Yok alamayacağım.
Bence alırsın.
Alamayacağım.
Bir kendine göre. Birini aldın.
Kendin gibi oyna.
Abla hiper şarjı neden basmadın?
Ultisiyle basar.
Onu ben basınca yapamıyorum.
Hızlanıyor.
Ha, teke tek. Hadi kızım yapabilirsin. Vur! Yürü be!
Yes!
Sen var ya, sen bir tanesin. Seni yaradan kurban olayım ben.
Ben demiştim yener.
Evet. Kaçıncı maçımızı yaptık?
Evet.
5 kişiyi de ben öldürmüşüm. <laughs>
Ben kimseyi öldürmemişim.
Ben de.
Ben?
Sen de öldüremem.
Neyse görevim oluyor en azından.
Talha iki kişiyi öldürmüş.
Unuttum.
Anne sen nereden bakıyorsun?
İçerim bugün.
Oradan.
Yo, dün içtim ama hatırlamıyorum ki. Ondan
Arkadaşlar Tuana'nın ilacı var. İlacını içmiyor. Siz sakın öyle yapmayın. Unutmayın, ilacınızı saatinde için. Yoksa içtiğiniz ilaçlar hiçbir fayda sağlamaz.
Ben 2 dakika çıkıyor.
Ha, bu arada ben de tansiyon ilacımı içmedim.
Başım döndü.
Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın.
Bildirimlerinizi açın.
Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.